Şu halimize bak. El alem kahvaltı sofrasında klasik müzik dinler. Biz senin halanın çok sesli korosunu dinliyoruz. Hur hur hur.
Şşt, şşt, öyle deme kız, ayıp. Günah ya. Zaten damdan düştüğümüzden beri toparlanamadı zavallıcık. Bak, bak elinde gazetesiyle uyuyakalmış halacık.
Halacık mı? Ne halacık be? Sığırcık, sığırcık.
Aa, tövbe tövbe.
Avni burama kadar geldi. Tutalım bir bakıcı, gitsin kendi evinde bakılsın.
Şşt, böyle konuşma, böyle konuşma. Duyarsa böyle gücüne gider zavallı.
Benim de gücüme gidiyor Avni. Benim de gidiyor. Aylardır evimizin içinde bu evden olmayan biri dolaşıp duruyor yahu. Ne bornozla dolaşabiliyorum, ne de ayağımı uzatıp televizyonumu seyredebiliyorum. Bütün düzenimiz bozuldu.
Tamam, tamam. İyileşsin gider tıpış tıpış. Ne var? Hayda. Bu saatte kim bu?
Kalk da bak istersen, zahmet olacak ama şu sofraya bir tuz getirdin yok. <laughs> Kalk hadi.
Çarşıdan kim alıyor?
Yok anam yok. Bu kadın insan değil. Hor hor böceği bana mısın deme ya. Hor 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 hor.
Bil bakalım kim geldi?
Kim geldi?
Peri.
Avni. Ah, hoş geldin Betüş'cüğüm. Gelsene kahvaltı edelim.
Aa, yok yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim Suzancığım.
Aman rahat rahat konuş kız, duymaz o sığırcık.
Kafeye biraz geç kalacağım da sana onu haber vereyim dedim.
Aman tamam canım, ben birazdan gideceğim zaten, sen keyfine bak.
Nereye gidiyorsunuz Betüş Hanım?
Sana ne ayol?
Ay, önemli değil Suzancığım. Evden çıkınca aklıma geldi de anneme bir uğrayayım dedim.
Suzan, dikkatini çektin mi? Evden çıkınca aklıma geldi. Yani bu ne demek? Demek ki Sadık Bey'in bundan haberi yok demek. Ya insan kocasının haberi olmadan sabahın köründe niye annesine gider? Bu açıklanamaz. Ya da şöyle açıklanabilir. Sihirsel sorunlar mı?
Avni, sen biraz daha gaganı kapamazsan sinirsel sorunların başlayacak. Ne var yani? Bir kadın cumartesi sabahı kocasına kahvaltı etme lüksünden annesi için vazgeçebilir. Ve nezaketen bunu kocasına söylemez söylemez. Bunun sihirle ne alakası var gerizekalı?
Ay, ay.
Ay, ne oluyor?
Oo, halamız da uyandığına göre artık kafamızı dinleyebiliriz. Kusura bakma Betüş'cüğüm. Sen keyfine bak, ben birazdan kafeye giderim.
Tamam, sakin ol Suzancığım, ne olur.
Tamam canım, tamam.
Hoşça kalın Avni Bey.
Görüşürüz Peri Hanım.
Avni. Avni kendine gel artık.
Hala, hala bak ne yaptı? Hala, hala, hala.
Aa, ne hala hala?
Gelin.
Aa, ne?
Vallahi bir daha Avni'ye dokunursan ayağa kalkar sokak sokak seni kovalarım.
Aa, ne yapıyor?
Oh, eline sağlık halacık.
İnanılır gibi değil, dolar gene düştü. Ne biçim şey bu? Borsa yükseliyor, dolar düşüyor, dolar yükseliyor, borsa düşüyor. Tahterevalli oynuyorlar galiba.
Aa, merhaba babacığım.
Aa, merhaba kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Betüş, ne var sen bana niye öyle bakıyorsun?
Ya bu yeni görüntüne bir türlü alışamadım babacığım.
Aa, güzel olmadı mı? Aşk olsun.
Aa, yo, çok güzel oldu. Hatta insan gibi yaşamaya başladığından beri moralin daha da iyi.
Bir de insan gibi göründüğüm günü göreyim, sen o zaman bak bana.
<laughs> Umarım o da olur bir gün. Annem yok mu?
Odasında.
Aa, ne yapıyor orada?
Bilmem, dün gece atıştık biraz. Şatoda ayrı ayrı takılıyoruz.
Niye?
Eve geç geldim diye bir tomar laf etti.
Ne yani? Sen geceleri sokakta mı dolaşıyorsun?
Ne yapayım, sıkılıyorum burada. Biraz hava alıp geliyorum.
Evet. Neyse ben bir çıkıp anneme bakayım babacığım.
Hadi çık da bak, benden de selam söyle.
Oldu. Girebilir miyim?
Gel gel, nereden çıktın böyle?
Canım, kafeye gidiyordum, geçerken bir uğrayayım dedim.
İyi ettin.
Aa, bunlar ne böyle anne? Yoksa akşam bir yere mi gidiyorsun?
Yok canım, bir yere gittiğim yok. Öylesine bakıyordum.
Öylesine.
Hı? Öylesine.
Anneciğim, biz biraz Perihan teyzeyle konuştuk. Ya o bana hiçbir şey söylemedi ama ben konuşmalarımızdan senin biraz sıkıntılı olduğunu hissettim.
Yok canım, sıkıntılı falan değilim. Ay Perihan öyle gelmiş. <laughs>
Yapma anne.
Ay iyiyim, yok bir şeyim kızım.
Emin misin?
Aa, sana yalan söyleyecek halim yok.
Peki. Ha, bir şey daha soracağım. Babam geceleri dışarı çıkıyormuş.
Kim söyledi?
Aa, biraz önce aşağıda kendi söyledi.
E canım dışarı çıkıyor tabii hava almaya.
Ama biraz atıştık da dedi.
Evet, atıştık. Her karı koca atışır.
Peki. Buraya gelirken biraz endişeliydim ama seni görünce içim rahatladı. Anne, ne olur bir şey olursa beni ara, olur mu?
Hı. Tabii ararım. Hadi dertlenme. Sen işine geri dön.
Tamam. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de seni güzel kızım. Canım, canım, canım.
Hoşça kal.
Hı hı. Perihan! Perihan!
Efendim Dudu.
Neden bunu yaptın Perihan?
Ne yaptım?
Betüş'ü aramışsın, sabah ona gitmişsin, konuşmuşsunuz.
Evet hayatım. Neler olup bittiğini öğrenmek için Betüş'ün ağzını arayayım dedim ama bu arada senin üzgün olduğunu da çıtlatmış bulundum galiba.
Bir daha sakın bunu yapma Perihan. Sakın yapma. Taci ile ilgili sorunlarımı hiçbir zaman kızlarıma hissettirmedim biliyorsun.
Biliyorum canım.
Nasıl ki Taci'nin beni aldattığını uzun süre onlara söylemedimse şimdi de şüphelerimden bahsetmek istemiyorum. Bunu hem onları üzmemek hem de babalarına karşı tavır almalarını önlemek için yapıyorum.
Haklısın Duducuğum, çok çok affedersin.
Tamam tamam. Bu arada bir şeyler öğrenebildin mi? Buldun mu?
Şekerim öğrenemedim. İster gündüz olsun, ister gece olsun, yeryüzünde köpeklerin gidebileceği hiçbir yer yok Dudu. Ne bir bar, ne bir restoran, ne bir sinema, ne bir kulüp yok, yok, yok.
Yok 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 da çıktığı zaman nereye gidiyor bu Taci?
Hayatım sen hiç merak etme, ben araştıracağım ve mutlaka öğreneceğim.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.